Merhaba arkadaşlar. Bu videoda C vitamini ve demir arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Son günlerde vejetaryen olanlar için heme türü demir ile heme türü olmayan demir arasındaki farklarla ilgili birkaç soru aldım. Çünkü heme demiri hayvansal kaynaklardan geldiği için vejetaryenler bunları tüketmek istemezler. Bunu bitkisel demir kaynaklarından almak isterler. Ancak heme olmayan demir kaynakları vücutta iyi emilemiyor ve heme demir gibi biyolojik olarak kolay kullanılabilir değillerdir. Bu nedenle demirin emilim oranını artırmak için yapabileceğiniz bir şey var. Bu da C vitamini almaktır. Burada kastettiğim sentetik C vitamini değildir. Doğrudan limondan almalısınız. Bunu limon suyundan değil, gerçek limonu kesip açmanız ve sıkmanız gerekir. Alternatif olarak diğer meyvelerden de alabilirsiniz. Böğürtlen ve ahududu gibi meyveler veya dolmalık biber en iyi C vitamini kaynağı olabilir. Bu nedenle bitki türlerinden gelen demiri tüketirken vücutta emilimini artırmak için biraz C vitamini eklediğinizden emin olun. Bu nedenle demirinizi sebzelerden, baklagillerden, kabuklu yemişlerden veya tohumlardan aldığınızda emilimini artırmak için limon, biber ve C vitamini yüksek gıdalar yediğinizden emin olun. Genellikle sentetik vitaminlerle türleriyle birlikte hap şeklinde gelen ferrik oksit veya ferrik hidroksit gibi bu demir kaynaklarını tüketmediğinizden emin olun. Pekala, izlediğiniz için teşekkürler. Gösterdiğim bu kitaba sahip değilseniz bir göz atmak isteyebilirsiniz. Başlığı sağlıklı olmak için kilo verin değildir. Kilo vermek için sağlıklı olundur. Sağlıklı keto diyeti ve aralıklı oruç. Türk ekibimiz bu kitabı sizin için çevirecek. Takipte kalın.